Onu belirgin bir ayrım olarak işte yeni yayınladığım kitabımda da anlatıyorum. Öykü yazmak, hikaye anlatmak. Asla birbirinin karşılığı değildir. Çünkü hikaye etme, hikaye anlatma geleneği sözlü kültürün bir ürünüdür. Yani sözlü gelenekte sözlü hikaye anlatma diye bir şey var. Halk hikayeleri özellikle halk destanları anlatılan bir şeydir. Yani ama hikaye, öykü, öykülemeden geliyor. Kurma, yeniden tasarlama. Yani hakikatin gerçeğe dönüştürülme biçimi diyebiliriz. Yeniden tasarlıyorsunuz. Ham olanı siz alıp kendi bilincinizden, bakışınızdan geçirerek öykülüyorsunuz. Yani öyküleme sanatıdır. O açıdan o sözlü geleneğin bir türü olan hikaye ile modern kurmacanın, modern anlatının bir türü olan öyküyü ayrı tutmak gerekiyor. Birinde dediğim gibi yazarın bilgisi, bilinci, algısı yer ediyor. Ötekinde ise sözlü anlatıcı, anonimdir bir anlamda aslında hikaye anlatma geleneği. Yani onun yazarı, çizeri çok belli değildir. Bugün Binbir Gece masallarını okuduğunuzda anlatılan hikayelerdir aslında. Dede Korkut hikayeleri öyledir. Köroğlu destanları öyledir. İşte birçok halk hikayemiz vardır, budur. Yani halk hikaye anlatma geleneği ile dediğim gibi modern edebiyatın kurmacanın bir türü olan öyküyü, öyküleme sanatını ayrı tutmak gerekli.